Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. FUT ile devam ediyoruz. FIFA yirmi ikiye FUT'la giriş yapmıştık zaten ve FUT'la devam edeceğiz. Bizim kanalımızda tabii ki kariyer ve oyuncu kariyeri olacak ama FUT üzerinden daha fazla video göreceksiniz. Ve şimdi FUT'a nasıl başlanır? Fak Fakir'in birinci bölümüyle karşınızda olacağım arkadaşlar. on saatlik bir erken erişim var, onun da farkındayım. Onunla alakalı bilgilendirmeler de yapmaya çalışacağım. Zaten yaklaşık on senedir Ultimate Team oynuyorum. Belli tecrübelerim var. Bunları size aktarmaya çalışacağım. Son olarak da bir önceki videoda bayağı abone dilenmiştim. Başarılı olduk. Çok teşekkür ederim abone olan herkese. Umarım abone olmayanların bütün topları direkten döner diyerek videoya geçebiliriz. Şimdi Ultimate Team ile bir giriş yapalım bakalım. Evet, bu isim değişecek. Bu ismi bir kez de değiştirebiliyorsunuz sadece. Sakın unutmayın. Onu da bulacağız şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben tabii birkaç maç yaptım. Draft oynadım falan. Paketlerimi de açtım. Erken erişim paketleri vardı bildiğiniz gibi. yirmi yedisinde gerçi oynayacaksınız ama oradan gelen paketleri de açtım. Fena oyuncular çıkmadı. Ndombele çıktı. Kunde çıktı. Bir kadro kurdum. Şimdi ilk olarak bu kadronuzu kurmaya çalışın. Çünkü Rivals'ta lig atladıkça yükseleceksiniz. Rivals'ı şöyle göstereyim. İlk kez oynayan varsa eğer. Buradan Division onda başlıyorsunuz. Geçen sene sıralama maçları vardı. Onlar kalkmış. Division ondan başlıyorsunuz ve sonrasında yükseldikçe size coin verecek diye tahmin ediyorum. Henüz Division ondan çıkmadım. Çünkü sadece bir maç yaptım. Aynı zamanda FUT Champions'a katılım da buradan oluyor. Şu anda yirmi beş puanımız var gördüğünüz gibi. bin iki yüz puana yükselmemiz gerekiyor. FUT Champions için acelemiz yok. Daha süre var. O yüzden merak etmeyin arkadaşlar. FUT Champions hemen başlamayacaktır. Ee, uzun uzun ligleri zaten çıkacağız beraber. Maçları izleyeceksiniz buradan. Hiç sorun yok. Elite Leaderboard diye bir şey gelmiş. Tabii şu an oyuncu sayısı çok az olduğu için burada bir şey yok. Şimdi bizim olayımız, takımımız oynayacağımız yer burası. Genelde burada takımımız oynayacağız. on iki K param var. dört binde FIFA point'im var. on iki K paramız harcanıyor. Onu oyunda harcayabiliyoruz. İşte markette harcayabiliyoruz. Ama point'i sadece paket açmada kullanabiliyoruz. Bu kadar böyle detay bilgi vermek durumundayım. Çünkü hani yeni başlayan insanlar da bizi izliyorlar. Onlar da bilmek zorunda değiller tabii ki. Draft var. FUT Draft'a giriş yaptığım için şu an gösteremiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bu FUT Draft'ta dört maçlık bir kadro var elinizde. Hangi maçta kaybederseniz ya da şampiyon olursanız ona göre bir ödül alıyorsunuz ve dört maç boyunca sizin yanınızda olacak kadro burada. Bunları siz kendiniz seçiyorsunuz. Eğer oyuna yeni başladıysanız çok tavsiye etmiyorum bu modu. Oyunun başında en azından. Çünkü genelde burada para kasmaya çalışıyor oyuncular ve iyi oyuncular var. Ama tabii kendinize güveniyorsanız katılabilirsiniz. Ben ilk draftta finalde elendiğim için final işte şampiyonluk ödülünü göremedim. Ama finalde elenmeme rağmen güzel bir ödül verdi. Geçen sene bu kadar iyi ödül vermiyordu açıkçası. Friendlies zaten arkadaşlarınla oynuyorsunuz. Bu arada bu dört maç sonrasında bu kadro tamamen gidiyor. Onu da söyleyelim. Yeni bir kadro kurmanız gerekiyor. FUT Champions'tan bahsettik. Division Rivals'tan bahsettik. Şimdi Squad Battles'ta biraz zaman geçirmek durumundayız. Çünkü para kasmamız gerekiyor. Aynı zamanda yeni başladıysanız Rivals size biraz zor geliyorsa burada alışabilirsiniz oyuna. Aynı zamanda hani iki üç hafta burada en azından ödülleri almaya çalışın ki paranız biraz daha biriksin. Gördüğünüz gibi burada zaten oynamaya başlayan çok fazla insan var. Diego Jota'nın kendisi bu arada yanılmıyorsam. Division Rivals bile oynamıyor. Squad Battles oynamış sürekli.
Bunlara bakabilirsiniz. Tek tek oynuyorsunuz. Buradan seçtiğiniz zorluklar da var. Tabii hepsine göre ayrı puan alıyorsunuz. Burada attığınız gol, yediğiniz gol, işte hepsi önemli. Daha detaylar da var. Kornerlere kadar sayılıyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar da önemli. Özellikle yediğiniz goller puan götürüyor. Ona da dikkat edin. Ve ne kadar zorlukta ne kadar çok kazanırsınız o kadar iyi sizin için. Single player draft'ı pek önermiyorum. Bizim işimiz Rivals'ta yükselmek aslında. Rivals'ta yükseldikçe kadromuzu güçlendireceğiz. Şimdi öncelikle kadronuzun yüz kimya olmasına çok dikkat edin. Ben şu ana kadar hiç para harcamadığım için kadroma, coin alarak da harcamadığım için kadrom yüz kimya değil. Para harcamaya başladıkça yüz kimya yapmaya çalışacağım. Şu anki haliyle idare ediyorum. İlk maçımı rahat kazandım. Ama yavaş yavaş Premier Lig'e çevirmem lazım bu kadroyu. Tabii ki sizin farklı başlangıçlarınız olabilir. Şu anda markette çok az oyuncu olduğu için ben transfer yapamıyorum. O yüzden böyle devam ediyorum. Sizler yüz kimya yapın. Custom taktikleriniz burada. Maç içerisinde eğer analogla oynuyorsanız sol yön tuşuna bastığınız zaman buraya gelir. dört dört iki buradan dizebilirsiniz. Şuradan formasyon düzenliyorsunuz. Bu defansif. Atıyorum siz dört üç üç yaptınız normal taktiğinizi ve sol yön tuşuna bastığınız zaman defansif oynuyorsunuz. Buradaki taktiğin hiçbir önemi yok. İstediğiniz taktiği yapabilirsiniz. İlla defansif bir taktik olması şart değil. Atıyorum dört bir iki bir iki yaptınız. Buradan üçgenle dizebiliyorsunuz takımınızı. İstediğiniz gibi üçgene bastık, yuvarla bastık, çıktık. Talimatları veriyorsunuz ama şu an çok erken talimatlar için. Hani meta belli değil, o yüzden bunlarla alakalı bilgi vermiyorum şu an için. Ama kanalı takip etmeye devam edin. Tabii ki taktik videolarımız da olacaktır. Bazen soruyorsunuz abi Ronaldo niye C M'de, Ronaldo'dan orta saha olur mu diye sorular geliyor. Aslında burada taktiği belirliyoruz. Kimya olayını yüz yapmak için Ronaldo'yu C M'ye koyuyoruz. Ve sonrasında buradan gösterdiğim gibi Ronaldo'yu forvete alıyoruz. Şunu Ronaldo varsayarsak şöyle koyduğumuz zaman forvete geçiyor Ronaldo. Tabii ki Ronaldo orta sahadaysa forvetteki oyuncumuzun da çoğu zaman orta saha olduğunu söyleyelim. Burası böyle. Bölge için taktik atayabilirsiniz. Hepsine farklı farklı şeyler koyabilirsiniz. Dediğim gibi ultra atakta beşli oynayıp ultra defansifte üç dört bir iki gibi çok ofansif bir taktiği oynayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Taktik ve talimatlarla alakalı videomuz da gelecek. Burası da tamam diye tahmin ediyorum. Bazen çok basit de olsa sorular geliyor. Kırmızı kart yedi oyuncum ne yapacağım diye. Kırmızı kart yiyen oyuncunuzu buraya koymanız lazım arkadaşlar ve maça girmeniz lazım. Bir maç sonra düzeliyor oyuncu da. Evet, paket açma olaylarına gelirsek şöyle söyleyeyim. on iki bin üç yüz elli dokuz gözüküyor paramız gördüğünüz gibi. Diğer tarafta da dört bin var. on iki bin üç yüz elli dokuz gözüken paramızla, yani coin'imizde kesinlikle ve kesinlikle paket açmıyoruz. Bu çok sıkıntılı bir durum. Genelde yedi bin beş yüz verdiğiniz zaman bu paketin içerisinden yedi bin beş yüz çıkma ihtimali düşük. Belli olmuyor tabii ki, yani gidip Neymar, Ronaldo falan da açabilirsiniz ama hani o kumar tamamen. Buna gerek yok. Sizin yapmanız gereken şey pointle isterseniz açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış ama hani ben on iki K aldım direkt bütün kadro kurayım demem. Ve pointle paket açmanızı da pek önermiyorum. Onu da söyleyelim.
Şimdi onun dışında paketlerimizi de söyledik zaten. Buradan günlük görevlere bakabilirsiniz. Eğer vaktiniz varsa buradaki görevleri de yapabilirsiniz. Burada zaten oynadıkça karşınıza çıkacak görevler. Foundations falan filan, bunlara da bakarsınız. Bunları da yapmanız lazım eğer çok fazla oyuncuya sahip olmak istiyorsanız. Evet, bir de kadro kurma görevleri var. Kadro kurma görevlerinden de bahsedeyim kısaca. Arkadaşlar buradan sırayla başlıyorsunuz. Ben bunları yayında yapacağım muhtemelen. Ve bunları açtıkça daha çok açılıyor. Sizin işinize yarayacak olan tabii ki buradaki kadro kurma görevleri. Bunların YouTube'a videosu gelecek. Ben bunları yapacağım. Ve buradaki oyuncular çok kritik. İlla ki iyi bir oyuncu açma şansımız var. Ve aslında buradan açtığımız oyuncuya göre ilk haftalarımız şekilleniyor. Onu da belirteyim. Ve ilk haftalarda elimizdeki sınırlı parayla, para yatırmadığımız ortamda en önemli paketlerimiz bunlar. O yüzden bunlar çok değerli. Burada benim söylemem gereken tek şey şu. Kendi kadronuzdaki as oyuncularınızı buraya vermeyin çünkü geri gelmiyorlar. Bu da basit bir bilgi ama çok hata yapılıyor bu konuyla alakalı. O yüzden bildirmek istedim. Kendi as kadronuzu vermeyin çünkü buraya verdiğiniz oyuncu geri gelmiyor. En basite indirgemeye çalıştım ama umarım unuttuğum bir şey olmaz. Şimdi on saatlik deneme sürecimiz var. Ne yapmalıyız diye soracaksınız tabii ki. on saatte kesinlikle S B C'lere bence vakit ayırmayın. Yani web app'iniz açıksa eğer oyuna bir giriş yapın. Sonra web app'e geçin. Oradan yapın S B C'lerinizi. Web app açık değilse Rivals ve e, Squad Battles oynamanızı tavsiye ediyorum FUT içerisinde. Ve sonrasında elinizdeki paralarla beraber tabii ki transferler yapacağız. Şu an gördüğünüz gibi sadece üç bin beş yüz kişi var markette. Live transfer var. Normalde bu sayılar üç milyonları beş milyonları buluyor. Ama çok sayılı kişi de olduğu için oyun. Durum böyle. altı tane görevim var benim. Aslında bu kadar diyebilirim. Daha da detay var. Onlara da bakayım. Buradan Squad gördüğünüz gibi Stadium, Player Stat, zaten bunları biliyorsunuz. Settings'e bakalım. Burada bir şey yok. Playtime var. Artık oynadığımız saat gözüküyor. Buradan kulübünüzü silmeyin tabii ki. Aslında hazır girmişken şunları da söyleyelim. Kimya olaylarından bahsedelim. Kimya kartlarından daha doğrusu. Kimya kartlarında her zaman kullanılan forvet için avcı, atmaca, bitirici ve keskin nişancı var. Unuttuğum olabilir bu arada ama benim en çok gördüğüm bunlar. Bazen driblingi kötü olan forvetler için de engine yani dinamo kullanılabiliyor. Bulamayacağım ki, bulabilsem oyun çok yeni olduğu için bulamıyorum kimya kartlarını. Orta sahada defansif oyunculara gölge basıyoruz. Ya da işte yine dinamo basıyoruz. Gölge ve dinamo en çok kullanılan özellikler orta sahada. Savunmada ise genelde herkes dört savunmacısını gölge basıyor. Zaman zaman çok hızlı ama fiziği zayıf olan oyuncularımıza kesici basabiliriz. Kalecide de geçen sene sürekli glove bastık, yani eldiven bastık. O da değişebilir. Onun için bir şey söyleyemiyorum ama Shadow zaten, yani gölge çok güçlü bir kimya kartı.
Avcı aynı şekilde çok güçlü bir kimya kartı. Bunları da basın. Kesinlikle oyuncularınız basic kalmasın. Basic kalacak oyuncular değil bunlar şu anda ama tabii ben çok yeni olduğum için basmadım. Sizler de basarsınız. Yedeklerinizde Mbappe ve Son gibi oyuncuları kullanmamaya çalışın. Çünkü ne olursa olsun bunları çok kritik maçlarda, FUT Champions maçlarında kullanabilirsiniz arkadaşlar. Teknik direktör ne işe yarıyor diye soracak olanlar olacaktır. Onlar da söyleyelim. Teknik direktör eğer altın nadir bir teknik direktör olursa, atıyorum bu oyuncuya on kontrat basıyorsak eğer biz on beş kontrat oluyor. Sallıyorum şu an sayıları ama kontrat olarak faydasını görüyoruz teknik direktörün. Mesela bu teknik direktörün herhangi bir faydası yok şu an bize. Gördüğünüz gibi yüzde sıfır. Nadir bir teknik direktör bulalım hemen. İşte Rafa Benitez, Bielsa'yı alayım, daha çok seviyorum. Mesela Bielsa'nın gördüğünüz gibi yüzde üçlük bir katkısı var bastığımız kontratlara. Başka söylememiz gereken, basit indirgediğimiz bir şey var mı acaba? on saatte de yapmanız gerekenleri söyledim. Şimdi oyun başladıktan sonra, herkes oyuna girdikten sonra fiyatlar yavaş yavaş düşecektir. Çünkü çok fazla paket açılacak. yirmi ikisinde yapmanız gereken bir transfer olayını daha çok Twitter'dan takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ben trade olayında çok çok iyi değilim. Yani sizleri yanlış yönlendirmek istemiyorum. Özellikle küçük oyuncularda çok e, yanıltabilirim. Buna girmek istemiyorum. Ama O T V zamanı alacağınız oyuncuları bence alın. O T V zamanı çok düşüyor oyuncular genel olarak. Bunu da sizlere belirteyim. Rivals'tan bahsettik. Squad Battles'tan bahsettik. Yani Squad Battles'ta minimum World Class oynasanız güzel olur. Buradan stadyumdan formanızı, işte topunuzu falan değiştirebiliyorsunuz. Başka bir şey unutmamışımdır umarım. İlla ki çıkacaktır ama onları da yorum olarak belirtebilirsiniz. Yorum kısmında konuşuruz arkadaşlar. Ben muhtemelen İtalya'da başlayacağım. Eğer bir sürpriz olmazsa, saçma sapan iyi bir oyuncu çıkarmazsam bir sonraki videolarda muhtemelen S B C yapacağız arkadaşlar. Sonrasında Rivals'ta devam edeceğiz maçlarımıza ve tırmanacağız, yükseleceğiz. Paramızı sadece draft'a harcayacağız. Draft videolarımız da merak etmeyin gelecek. Friend list'te bir şey yok zaten. Arkadaşlarınızla maç yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Couch play, play online falan filan. Bakalım başka size söylemek istediğim bir şey var mı? Gözden kaçırdım. Kadroda bir şey yok. Division Rivals ve FUT Champions detaylarını bakacağız. Önce bir çıkalım. Yükselelim, ondan sonra bakacağız. Orada rakip bulma zor oluyor biraz. O yüzden S B C'ler mantıklı şu anda. Kulüpten oyuncularımızı görelim bir. Buradan birilerini gönderebiliyor muyuz? Burada birçok oyuncu var. Bunları muhtemelen S B C'ye vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizler de satılamaz oyuncularını S B C'ye verebilirsiniz ve sezon başına kimseyi e, hızlı sat yapmayın. Bu da çok önemli aslında. Kimseyi hızlı sat yapmayın çünkü herkesi beş yüze koysanız satılıyor illaki. beş yüzde üç yüzden yüksek olduğu için önemli. Quick sell yaparsanız eğer gördüğünüz gibi şöyle iki yüz altmış altı coin veriyor size ama beş yüze koyarsanız en azından yüksek bir coin alıyorsunuz. dört yüz elli coin alıyorsunuz. Şu anda her coin'in çok büyük önemi var.
En azından bizim gibi para yatırmıyorsanız eğer bu hesaptaki olay budur. Tabii ki ben bu arada paket açacağım ama arkadaşımın hesabında açacağım. Onu da söyleyeyim. Bu hesapta sadece dört bin pointle sezonu bitireceğiz arkadaşlar. Umarım keyifli olur. Umarım sizler için de FakFakir bu sene gerçekten zevk zengin olur. Geçen sene çok iyi başlamıştık. Üçüncü haftada daha yirmi yedi yapmıştık. Bakalım nasıl olacak. Evet, benden bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. En basit indirgemeye çalıştım açıkçası. Tabii ki FUT'u daha önce oynayanlar için sıkıcı bir video olabilir. Ama ben herkese hitap etmek adına, herkesin bir şeyler öğrenmesi adına dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Göreceğiz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.